Düzce Valiliği ve Düzce İl Özel İdaresi İşbirliği'nde Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etkinlikleri çerçevesinde il genelinde tüm sokaklar Türk bayraklarıyla donatıldı. Köyümde Cumhuriyeti Yaşıyorum projesi çerçevesinde il genelinde tüm köylere asılan Türk bayraklarının sonuncusu Aydınpınar Köyü'ne de asıldı. Köyde ayrıca yüz ay yıldızı balon gökyüzüne bırakılırken Düzce Valisi Selçuk Aslan da köye giderek Cumhuriyet'in coşkusunu katılımcılarıyla birlikte yaşadı.
Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan. Al bayrağın göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet Bayramı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı bir asrı deviren bir çınar halinde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanıyoruz. Bu coşkuyu Düzce ilimizde tüm köylerimize de taşımak istedik. Bu noktada Düzce İl Özel İdaresi olarak tüm köylerimizi bayraklarla donattık. Bugün de sembolik olarak Aydınpınar köyümüzde bir kutlama seremonisi yaptık. Köylü halkımızla beraber, vatandaşlarımızla beraber ve öğrencilerimizle beraber. Burada gördüğünüz ambiyansın bir benzeri Düzce ilimizdeki iki yüz yetmiş sekiz köyde bayraklarla, Türk bayrağımızla, ay yıldızlı bayrağımızla ve yüzüncü yıl logolu bayraklarımızla tüm köylerimizi süsledik. Mahalle muhtarlarımızdan da benzer talepler gelince yüz on beş mahallemize de aynı şekilde Düzce İl Özel İdaremiz tarafından yapılan çalışmayla bayraklarımız dağıtıldı. Cumhuriyet heyecanını, Cumhuriyet Bayramı heyecanını Düzce'nin her bir noktasına taşıma mutluluğu içerisindeyiz. yüz yıl yaşadın, bin yıl yaşa Cumhuriyet diyoruz. Tamam, tamam hadi. Evet.
Düzce Valiliği ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü koordinasyonunda Kültür ve Turizm Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcıları, sanatçı tanıtma kartı sahipleri el emeklerini kurulan standlarda vatandaşlarla buluşturdu.
Tamam o zaman. Ayarlayamadım. Boy lazım, ayarlayamadım. Çalıştım ama kadınlar burada daha domine, dominant çıktı. Öyle mi oldu? Sayın Valim hoşunuza gitti galiba. Vallahi güzel hünermiş ya. <laughs> Güzel zanaat.
Osmanlı paraları gömüşler.
Abdülaziz Dönem. Abdülaziz Dönem. Şuradaki kemençeyi sadece imal mi ediyorsun, aynı zamanda çalıyor musun?
Benim işim bu, çalarım da yaparım.
Çalarım da yaparım. Akma türkü de söylersin sen o zaman. Eyvallah. Yölekse gidecekler. Bu Şam çeliği demiştiniz değil mi daha önce? Ana eski şunlar fındık.
Heh, bunlar fındık.
Devam da fındık. Kamış değil, kamış burada hiç yok.
Yok.
Tamam.
Kamış falan yok.
Evet, ters, bir ters düz gideceğiz. O anlaşıldı.
Evet. Bu şekilde öyle öyle devam ediyoruz.
Evet.
Evet, eline sağlık.
Sistem böyle. Bugün de e, ana caddemizde e, Düzce'nin somut olmayan e, kültür miras taşıyıcısı ustalarımızın eserleriyle e, halkımızın beğenisine e, çıktık. Hakikaten her biri e, el emeği, göz nuru çalışmalar. Bir kısmı yavaş yavaş e, ustalığı noktasında sona eren e, çalışmalar olduğu için de e, bu faaliyetlerin halkla bütünleşmesi en azından e, yeni ilgi duyacak gençlerimizin beğenisi açısından verimli olacağını düşünüyoruz.
Gölyaka'da iki aile topladıkları mantarları akşam yemeğinde yedi. Belli bir süre sonra şahıslarda baş dönmesi ve kusma başlayınca durumlarından şüphelenip yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdiler. Bölgeye gelen sağlık ekipleri iki aileden de Y Ö, T A, M Ö, G Ö, N Ö, E A ve R A'nın yedikleri mantardan zehirlendiği anlaşıldı. Zehirlenen üçü çocuk sekiz kişinin tedavileri Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde yapılırken bir kişinin durumunun kötü olduğu öğrenildi. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Kaza Tem Otoyolu Kaynaşlı Gişeler mevkii Köprülü Kavşak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul'dan Şanlıurfa'ya M D F taşıyan M R B idaresindeki sıfır altı D U N otuz üç plakalı tır Köprülü Kavşak mevkinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde devrildi. Kazada sürücü hafif şekilde yaralandı. Tırın devrilmesiyle yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Yapılan çalışmalar sonrasında trafik akışı tek şeritten sağlanırken tırın yoldan kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine döndü. Kaza Güzelbahçe Mahallesi birinci Bulvar üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otuz dört G L sekiz bin dokuz yüz seksen üç plakalı otomobille seyir halinde olan M E yanlış yola girdiğini fark edince cadde üzerinde geri manevra yapmaya başladı. Bu esnada yoldan otobüs durağına geçmek isteyen S S'yi fark etmeyen otomobil yaşlı adama çarptı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. S S sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Amca gözünü aç bakayım. Amca kollarını içeri koy. Kollarını içeri koy amca.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, kongresini tamamlayarak yeni başkanını seçen C H P Bolu İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bolu Belediye Meydanı'nda parti binasının önünde Özgür Özel yoğun ilgiyle karşılandı. Ana muhalefetin ayağa kalkması gerektiğini belirten Özgür Özel şöyle konuştu.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde hepimiz çok inandık, hepimiz çok istedik. Şüphesiz seçimin sonucuna olan üzüntüde hiçbirimiz diğerinden geride değiliz. Yüreğimiz dağlandı, üzüldük, ağladık, yere bakarak yürümeye başladık. Omuzlarımız düştü ama bir şeyi fark etmemiz lazım ki muhalefetin omuzu düşerse, hele hele ana muhalefet partisinin morali kırılırsa o ülkeyi yöneten bir diktatör, bir tek adam, bir otoriter lider varsa onun yürüyüşü dikleşir. Biz sindikçe, biz susuz, sustukça, biz umudu kestikçe onların iştahı kabarır. O yüzden tüm muhalefetin ama gözümüzün içine bakıldığı için ana muhalefetin hızla kendine gelmesi, ayağa kalkması, önce partisine sonra ülkesine sahip çıkması gerekmektedir. Seçimden sonra bunun olabilmesi için genel merkezimizde, genel başkanımızla bir değişime genel başkanımızın önderlik edeceği bir süreci umduk. Bunun için görüşlerimizi söyledik, çaba sarf ettik. Ancak süreç bizi seçimin sonucunu bir kayıp, bir yenilgi olarak görmeyen, yenilgiye başka isimler veren, kaybetmedik sadece kazanamadık diyen ve bu şekilde devam edelim diyen bir anlayışla karşı karşıya getirdi. Kimseyi kırmadan, genel başkanımıza herhangi bir saygısızlık etmeden ama farklı düşüncelerimizi dile getirerek, itirazlarımızı söyleyerek biz bu partinin yeniden umutlanmasını, Yeniden heyecanlanmasını, ayağa kalkmasını ve ülkesine sahip çıkmasını bekliyoruz. İşte bu beklentinin karşılığı sokaktaki bu değişime olan inançtır. Bolu'daki sizin verdiğiniz bu yürekten destek vereceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sayıyorum. Hepinize çok güveniyorum. Kendimden daha çok sizlere güveniyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı tüm ülkede olduğu gibi Bolu'da da coşkuyla kutlanıyor. Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yılında Bolu Köroğlu ilk ve ortaokul öğrencileri muhteşem bir gösteri hazırlayarak gönülleri fethetti. altı yüz elli öğrenci ve elli iki öğretmen okul bahçesinde sıralanarak bedenleriyle önce Türk bayrağı üzerindeki ay ve yıldızı, ardından da ülke haritasını çizdi. Türk bayrağı ve Atatürk resmini açan öğrencilerin muhteşem görüntüsü havadan drone da görüntülendi. Sakarya Elektrik Dağıtım A Ş, elektrik trafoları aracılığıyla toplumsal farkındalık oluşturmak gayesiyle Tuvalimiz Trafolar projesi çerçevesinde Cumhuriyet'in yüzüncü yıl coşkusunu trafolara resmetti.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla bu Cumhuriyet Haftası'nda kutluyoruz. Ee, Ulu Önder Atatürk'ün önderliğinde e, Türk milletinin karakter ve adetlerine en uygun idare biçimi Cumhuriyettir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet tarihimizin en büyük kazanımlarından biridir. Bu milletin bir araya gelerek büyük bir azimle, fedakarlıkla, çalışkanlıkla, kahramanlıkla taçlandırdığı, bugünlere taşıdığı bir idaredir. Tarihimizin büyük başarılarından biridir. E, bu yüzden de biz SEDAŞ ailesi olarak e, Cumhuriyeti bir çınara benzetiyoruz ve köklerimiz yüz yıldır Cumhuriyettir diyoruz. E, bu vesileyle biz de yaklaşık üç yıldır e, böyle tarihimizde milletimiz için önemli olan günleri, haftaları trafo binalarımızda, trafolarımıza resmederek taçlandırmak, burada bir kez daha anmak istiyoruz. Bunu da bir toplumsal e, duyarlılıkla, toplumsal e, proje haline getirmeye çalışıyoruz. E, ben bu vesileyle tekrar Cumhuriyet'in ilanında, Cumhuriyet'in bugünlere getirilmesinde Emeği geçen, katkısı olan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, saygıyla, sevgiyle ve minnetle anıyorum. Gazilerimizin de önünde saygıyla eğiliyorum. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hepimiz için mutlu ve kutlu olsun. Bundan sonra bizlere düşen en büyük görev bu cumhuriyete aynı duyarlılıkla, aynı istekle, aynı arzuyla sahip çıkacak nesilleri yetiştirmek olmalıdır. İnşallah daha nice yüzyıllara diyorum.
Düzce Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, belediyede hizmet veren büro personellerinin resmi yazışmalarda dikkat etmesi gereken kurallar başta olmak üzere resmi yazı çeşitleri gibi konuların ne şekilde yapılması gerektiğine dair eğitim düzenlendi. Türkiye Belediyeler Birliği eğitimcisi Yılmaz Yeşil tarafından sunum eşliğinde verilen resmi yazışma kuralları konulu eğitim, Düzce Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi.
Zinciri diyoruz arkadaşlar. A I D zinciri diyoruz. Gelelim arşiv imzası dediğimiz şey. Bu da kriptonik iki türlü e, iki basamaklı güvenliğini seçerseniz, girerken bir orada size mesaj geliyor veya işte uygulamadan bir şey yapıyorsunuz. Bu da yine aynı şekilde arşiv imzası olarak gerekir diyor. Size de var değil mi bunlar? Yani e, elektronik imzası olmayan var mı? Hocam ben elektronik imza kullanmıyorum. Gerekiyor. Ama onun dışında sizlerin çok fazla bunu bilmenize gerek yok. A I D zinciri bir evrakın hazırlanmasından onun tasfiyesine kadar olan sürecin tamamı arkadaşlar. Ne yaptınız? Evrağı imzalandı, gitti farklı bir kuruma. Farklı bir kurumda oranın genel evrağına düştü. Genel evraktan havale edildi ilgilisine. Havale, o da dedi
Olay iki bin on yedi yılının Aralık ayında meydana geldi. Kılıçarslan Mahallesi D yüz Karayolu üzerinde bulunan kullanılmayan bir otelin ikinci katına hurda toplamak için giren vatandaşlar cesetle karşılaştı. Olay yerine gelen ekiplerin incelemesinde boyun kısmında boğulma izi olan cesedin iki çocuk annesi Dilek Diner'e ait olduğu belirlendi. Polisin çalışması sonucu yıllar önce eşinden ayrılan Diner'i sevgilisi Tevfik Kor'un boğarak öldürdüğü saptandı. Kor, Diner'in üzerindeki cep telefonu ile yüz elli liraya alarak kayıplara karıştı. Abant Tabiat Parkı'nda seyyar olarak köy ürünleri satan Tevfik Kor, ceset bulunduktan bir gün sonra Mudurnu ilçesindeki evinde polis ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı. Kor sorgusunda cinayeti ceset bulunduktan üç ay önce işlediğini itiraf etti. Tevfik Kor sevk edildiği mahkemece tutuklandı. Kor hakkında kasten öldürme ve kişinin ölmesinden yararlanarak hırsızlık suçlarından dava açıldı. Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten öldürme ve kişinin ölmesinden yararlanarak hırsızlık suçlarından yargılanan Kor'a iki bin on dokuz yılında haksız tahrik ve iyi hal indirimi de uygulanarak yirmi bir yıl üç ay hapis cezası verilmişti. Yargıtay olayın hırsızlık değil, yağma olduğunu kanaate getirerek bu kararı bozdu. Sanık Tevfik Kor, Yargıtay'ın kararı bozmasıyla Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden yargılandı. Dilek Diner'i öldürdükten sonra yağma suçu işlenmesinden dolayı Tevfik Kor'un cezası yirmi bir yıl üç aydan ağırlaştırılmış ağır hapis cezasına çevrildi.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu taşıdığı değerlendirilen kamyoneti Anadolu Otoyolu'nda drone takip etti. Sivil ekiplerin de otoyolda takibi aldığı kamyonet Batı gişeleri çıkışında durduruldu. Narkotik köpeği Paco'nun aramalarda yer aldığı operasyonda kamyonet kasasındaki eşyalarda arama yapıldı. Yapılan detaylı aramalar çerçevesinde vaza, çekmece ve buzdolabına saklanmış altmış bir kilogram yedi yüz gram skunk, üç kilo sekiz yüz gram toz esrar ele geçirildi. Gözaltına alınan ve emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen kamyonet sürücüsü M Ç, nöbetçi hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Paco. Çıkar. Çıkart oğlum. Çıkart oğlum. Arayayım şunu. Çıkart oğlum. Tamam tamam. Aferin oğluma. Çıkart kaç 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 kaç. Paco. Çıkart oğlum. Çıkart oğlum. Çıkart oğlum.
Skunk maddesi. Skunk maddesi.
Biraz daha.
Oo. Bingo. Bingo. Skunk maddesi.
Yangın Seben'e bağlı Alpagut Yaylası'nda bir çobanın kaldığı ahşap evde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre henüz belirlenemeyen bir nedenle çobanın kaldığı evde yangın çıktı. Kısa sürede rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın iki ahşap eve daha sıçradı. Yaylada kalan vatandaşlar tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye Bolu ve Seben'den itfaiye ekipleriyle Orman Bölge Müdürlüğü'ne ve AFAD İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle bir saatlik çalışma sonucunda söndürüldü. Yangın nedeniyle iki ahşap yayla evi tamamen kullanılmaz hale geldi. Bir evde ise maddi hasar oluştu. Yangınla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
İtfaiyeler daha yeni geliyor. Bir tane tamamen yandı.
Abi bu işlerde
Bolu Mudurnu Karayolu'nda sonbahar mevsiminin gelmesiyle ağaçlardaki ve yerdeki yapraklar renkli manzaralar oluşturdu. Kuruyunca sararan yaprakların yollara döküldüğü eşsiz manzaraların ortaya çıktığı sonbaharda sarıya ve kırmızıya bürünen ormanlar seyir zevki oluşturdu. Mudurnu'nun doğasını çok beğendiğini ifade eden Salih Balaban, sonbahar gelince dağlarda sararan yapraklar çok güzel, çok beğeniyorum. Buraları görmek, hayatı yaşamak lazım dedi.
Sonbahar gelince dağlarda sararan yapraklar çok güzel. Aşıklar yolundaki kavak yaprakları da sıra, sararınca sonbahar güzelliği yaşa- yaşamak lazım. Çok güzel, e, güzel yani çok beğeniyorum ben burayı. Herkesin gelmesini istiyorum. Görmek lazım, yaşamak lazım yani. Öyle diyorum.